Hayır yani olabilir ama.
Bunu nasıl ayarlayacaksınız? O tarafa orada bir yerden. Tamam. Ama şimdi
Hazır konuşalım mı? Kısa toplantı yapalım. Hakikaten ben de ama gerçekten çok güzel. Gerçekten çok iyi.
Ama herkes sushi
Hayır, özel hocam reklamını yapmadık. Cansu. Hocam kullanıcı adınızı söyle. Hani başladım kursa, gayet iyi ilerliyor kurs. Hani yeni şeyler öğreniyorum. Zaten yeni şeyler öğrenebilmek için geldim. Yemek yapmayı öğrenmek istiyorum ben. Öğrenci olduğum için çok mutfağa giremiyorum. Bu da bir fırsattı benim için. Derslerim de online olduğu için günleri de çok iyi oldu böyle. Hani gerçekten hani böyle bir şeyin, belediyenin bize böyle bir şey sunması çok güzel bir şey. Hani ben çok memnunum. Böyle vaktimin kaliteli geçtiğini düşünüyorum. Hani sıkılmıyoruz hiçbir şekilde. Yani hani farklı şeyler tanıyoruz, farklı mutfaklara bakıyoruz. Hani bu benim için bir fırsattı. Ben yemek yapmayı gerçekten öğrenmek istiyorum. Hani yemek yapmak, böyle özeniyordum böyle annemi, ablamı falan görürken çok özeniyordum ama öğrenme fırsatım hiçbir şekilde olmadı. Şimdi böyle bir fırsat çıktı karşıma. Ben de bunu değerlendirmek istedim. Hani güzel her şey yani yolunda. Ben gayet memnunum. İyi ki bu kursa gelmişim. İyi ki Buca Belediyesi bize böyle bir şey sunmuş. Çok teşekkür ederim. Ben şu an aslında endüstri mühendisi okuyorum. Hani bu biraz daha böyle kendimi geliştirmek için. Hani aşçılık da bir yerde dursun. Hani ileride ne olacağını bilmiyorum.
Hani belki buraya da merak salabilirim. Çünkü yemek yani ucu bucağı yok, sınırsız bir şey. Yeni şeyler keşfettikçe daha güzel şeyler ortaya çıkabiliyor. Hani düşünebilirim, zaten düşündüğüm için bu kursa geldim.
9 Eylül Üniversitesi'nde resim öğretmenliği okuyorum. Aynı zamanda aşçılığa da çok büyük ilgim vardı. Aşçılık ve pastacılığa. Belediyenin bize sunduğu bu imkanı değerlendirmek istedim. Okuldan arta kalan zamanlarımda burada dünya mutfaklarını, Osmanlı mutfağını, kendi mutfağımız ve kültürümüzün yemeklerini tanıyoruz aynı zamanda. Aynı zamanda belediyemizin bize sunduğu bir farklı imkan da pazar kuruluyor. Yaptığımız ürünleri, yemekleri burada satışa çıkarıyoruz. Hem kadınlara hem de yaptığımız bütün güzel şeylere örnek ve imkan sunuluyor. Çok iyi bir şans. Hem ücretsiz hem zaman vakit yönünden hem de öğrendiğimiz bilgi yönünden gerçekten çok büyük bir deneyim. Gerçekten burada olduğumuz için mutluyuz. Ve birçok kurs var. Sadece aşçılık değil, diksiyon, yani takı tasarım. Bütün hepsine vaktimi oldukça değerlendirip gitmek istiyorum.
Bir torunum var. Onun için geldim torunuma daha güzel pastalar yapmak için. Evde yapıyordum ama torunum daha iyisini istiyordu. O yüzden daha güzel şeyler yapmak istedim. Ama burada gerçekten daha da kendimi geliştirdim. Hocamızın sayesinde güzel şeyler yapıyoruz. Değişik şey yemekler öğrendik. Hiç bilmediğimiz Meksika yemekleri mesela öğrendik. Balkan yemekleri öğrendik. Çeşitli pastalar, hiç bilmediğim pastalar öğrendim. Ev halkı çok mutlu çünkü her gün pasta yiyor, değişik şeyler yiyor. Çok mutlular.